Yani birisi bir şeye yapamam diyorsa haklı, yaparım diyorsa o da haklı. Çünkü zihin o kadar önemli bir nokta ki işte o kodlamayı iyi yapmak lazım.
Ona göre kodlanıyor çünkü.
O kodlamanın bir üstadı olmak lazım. Bugün seyircilerimiz şöyle bir e, şey düşünsünler, ambiyans. Şimdi çok güzel bir yerde olduklarını düşünsünler. Bir yeşillik böyle sakin, kuşlar ötüyor. Böyle gözlerini kapasınlar, o e, ortamın içinde huzur hissediyorlar. Derin bir nefes alıyorlar. Ayakları topraklara basıyor. Şöyle bir öyle bir kendilerinden geçiyorlar rahat rahat. İçlerindeki bütün enerji toprağa böyle yansıyor. Şu anda bazıları bunu hissettiler. Bazıları orada yaşadılar. Bazıları o sesleri duydular. Şimdi gözlerini açsınlar. Öyle bir ortam yok şu anda. İşte her şeyi o zihni yönetmekle ilgili. Zihinsel olarak kendimizi iyi yönettiğimizde ailesel iletişimlerimiz de çok daha iyi olacak. Bütün problem zihin ve gönül ilişkisini iyi sağlamak.